Abi, günümüz ilişkileri hakkında ne düşünüyorsun?
Günümüz ilişkileri zaten her şey günümüz. Günümüz enteresan bir dönem. İlişkiler de şu aşamada gerçekten dikkat çeken bir konu. Aybala bence günümüzde ilişki yok. İlişki diye bir şey kaldığına inanmıyorum ben. En son ilişkileri sanıyorum benim kuşağım yaşadı. Şöyle ki bir şey dikkat ediyorum ben günümüz ilişkilerinde. Prensip yok. Hiçbir prensip görmüyorum. Sizi tenzih ediyorum sizleri. Sizler gibi olan birçok insanı da tenzih ediyorum. Bir genelleme yapmıyorum. Çoğunlukla gördüğümü anlatıyorum. Günümüz ilişkilerinde prensip göremiyorum. Neden? Şimdi ya o onun arkadaşıyla beraber ayrılıyor, öbürü onunla tekrar beraber oluyor, o oraya gidiyor, kız istediği gibi mesela giyiniyor, erkek karışmıyor. Ben yanlış anlamayın yani herkes istediği gibi giyinsin de yani erkek azıcık kıskanır. Bir şöyle bir ağırlığını koyar değil mi? Hiç böyle bir şey görmüyorum. Kızlarda hiçbir şekilde bir erkekle yetinmek gibi bir <laughs> durum görmüyorum. En az 3-5 kişiyi idare ediyorlar. Bir yandan bir sugar daddy'leri var. Ondan parayı koparıyorlar. Bir yandan bir işte onu güzel yerlere gezdirecek biri var. Onunla takılıyorlar. Bir yandan da kendi akranı aşık olabileceği, hani belki evleniriz diyeceği. Arkadaşım bu nasıl bir şey ya? Nasıl yorulmuyorsunuz? Aynı şey erkekler için de geçerli. Cinsiyetçilik yapmıyorum yani. Kızlar böyle, erkekler böyle değil, değil diye bir şey yok. Erkekler de ciddi ilişki istemiyor. Yani bakıyorsun yeni nesil genç arkadaşlarımıza. Hani bir laf var ya meşhur, çok komik, çok gülüyorum ben ona. Hani evlenip balayına gideceğime evlenmeyip alayına gideyim diye. <laughs> Erkeklerde de böyle bir durum var. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir saygı mefhumunu ortadan kaldırıyor. Saygının olmadığı bir yerde güven de oluşmaz. Güvenin oluşmadığı bir yerde de ilişki olmaz. Bu sebeple de ben ilişki artık yok, bitmiş diyorum. Bundan sonraki o alfa kuşağı falan filan da muhtemelen evliliği ortadan kaldırır. Ha, benim yaşımda bir insan olarak geçmiş ilişkilerden yola çıkarsak, evet biz çok daha naif yaşıyorduk. Gerçekten çok daha saygılıydık. Kıskanırdık birbirimizi. Ama bu kıskançlığı dediğim gibi birbirimize gönderme yapmak gibi bir şeyimiz de yoktu ki. Yani ne yapacağım ben? Diyelim ki İzmir'de yaşıyorum. Ben Karşıyaka çarşıda olsam, atıyorum o zamanki sevgilim de Alsancak'ta olsa birbirimize neyle gönderme yapacağız? Oradan Karşıyaka'dan duman mı yapacağım yani tepeye böyle veya güvercin mi yollayacağım? Hani böyle bir gönderme diye bir şey olmadığı için bu konuları çok fazla kafamıza takmazdık. Bir daha bir güven esaslı ilişkiler vardı. Fakat tabii X kuşağı, yani bizim kuşak çok boşaldı.
Durmadan boşandı. Hepimiz boşandık. İkinci kere evlendik. Üçüncü kere evlendik. Boşandık falan filan. Benim kuşağımdan bahsediyorum. Y kuşağı da bunu gördü yani. O annelerini babalarını bu şekilde görünce evlilikten soğudu. Dikkat ederseniz Y kuşağı fazla evlenmiyor. Fakat Z kuşağı ise çatır çatır evleniyor. Onlar da <laughs> neyin ne olduğunu tam farkında değiller. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. İlişki yoka bak örnek. Yeni evlenme teklifi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hadi maaşları birleştirelim.
<laughs> Evet, gerçekten.
Şimdi siz maaşları birleştirelim. Biz şöyle büyüdük. Erkek zaten bütün sorumluluğu alır. Erkek bakar. Erkek bakmak zorundadır. Hatta bizim zamanımızda mesela şöyle şeyler vardı. Kız tarafı çeyiz getirir. Yok efendime söyleyeyim çamaşır makinesini o alır, yatak odasını bu alır, bilmem ne falan filan. Bunlar bile o zaman çok saçmaydı. Erkek yapardı yani hepsini bir şekilde. Zaten en komiği de o zaman şeydi. Yatak odasını kız tarafı alır. Bir kız babası için çok acı bir şey bu ya. Yani hem kızımı veriyorum bir de yatağını veriyorum. Al buyur burada yaptı yani. <laughs> Ben üzgünüm yani. Böyle şeylerin kalmaması gerek. Tabii ekonomik koşullar çok etkili. Şimdi bir genç düşünün evlenecek. Yani ölüsü 1 milyon lirası gitti. Hani bir de düğün yapayım, annem babamı da mutlu edeyim, bir de balayına gideyim falan deyince zaten döndüğünde 25 yaşında evlenen bir çocuk balayından döndüğünde 45 yaşında. <laughs> Hani çünkü <laughs> ne oldu? Borca bak. Yok, parası yok. Ekonomik şartlar şey. Şimdi eskiden biz kazandığımız parayla ev alabiliyorduk, araba da alabiliyorduk. Hayaller kurabiliyorduk. Yeni neslin hayalleri kalmadı. Gençler, sizin hayalleriniz elinizden gitti yani. Hani ne evi? Odayı zor alıyor insanlar. Bir de şu öksürmesin. Neyse.
Abi bizim hayalimiz artık rahat yaşamak. Ay sonunu rahat getireyim, faturayı ödeyeyim yeter.
Tamam, onu çok iyi anlıyorum. Şimdi mesela genel bir, çok çok iyi anlıyorum seni. <laughs> Genel bir şöyle bir durum var. Bakın arkadaşlar.
Tavuk yerine sen.
Herkes şunu söylüyor. Bütün bu ülkede nasıl para olmaz? Bu ülkede para var. Bütün eğlence yerleri dolu. Herkes tatilde. Evet. Çünkü ev alamıyor. <laughs> Alma hayali de kuramıyor. Araba da alamıyor. Onun hayalini de kuramıyor. Bırak cep telefonu bile alamıyor. Olmuş bir telefon 150 bin lira, 100 bin lira. Nasıl alacak? Taksitlerini ödeyemeyecek. Ne yapıyor? Bari diyor gideyim şurada iki bira içeyim, sevgilimle takılayım. Oradan da illaki bir boş ev buluruz. <laughs> <laughs> Şimdi yine siz iyisiniz abi. Boş ev bulmanız mümkün. Bizim zamanımızda bir de boş ev nerede bulacaksın ya? Bak bizde de öyle bir sıkıntı vardı yani. Öyle otellere gidemezdik evlilik cüzdanın olmadan. Evlilik cüzdanın yoksa sana aynı odayı vermezlerdi. Ne yapayım ben?
Şimdi sormuyorlar bile.
Şimdi sormuyorlar.
Şimdi sormuyorlar bile. O zaman günlük kiralık ev diye bir şey yoktu. Aybala da biliyor, şimdi sormuyorlar bile diyor yani.
<laughs> Ağzım açık diyorum ya.
<laughs> Kaynar diye düşünmüştüm ben.
Ya yemin etsin bu rahatlığınız çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Aslında böyle olması lazım. Yani biz de insan, biz de bir şeyler yapmak istiyorduk. Yani biz de ağaç kabuğundan çıkmadık abi. <laughs> Yani biz de ama sokaklarda böyle sizler gibi öpüşemiyorduk. Öyle bir şey yok. Sokakta, metroda. Şimdi ben metroda geçen gün gördüm, neredeyse oturup yatacaklar yani orada. Hatta ben peçete vereyim falan diyecektim ya. O duruma gelmiş çocuklar ama hani bunlar artık rahat. Bizde o yoktu mesela. Benim bir arkadaşım bir gün abi dedi ev boş. Hani istiyorsan kullanabilirsin diye anahtarı bana verdi. Aldım ben gittim kızı. Ev boş değil, bomboş. Yeni tutmuşlar, eşya bile yok. Yani <laughs> hani ev boş derken ev doğru söylüyor. Ama yani işte öyleydi. Veya bir sen sevgilinle tatile gideceksin. Nereye gideceksin ya? Ya daha zaten tatile gitmeye kalktığın an babası seni yolda indirirdi aşağıya. Bu açılardan siz çok daha rahatsınız. Bizde öyle bir korku da vardı o dönem. Ayrıca bizde hani bir kızla beraber olduğun zaman artık onunla evlenecektin. Yani o kızın hayatını karartmaya hakkın yok diye öğretildi bize ve evlenirdik. Birçok insan da o yüzden de evlendi. Mesela şimdi öyle bir dert yok. Çünkü yani açık konuşayım, bakirelik mefhumu diye bir şey önemli değil artık. Bu aslında çok güzel bir şey. Çünkü biz o dönemki kadınlara, kızlara erkekleri tanıma fırsatı vermeden evlendiriyorduk. Yani hiç kimseyi tanımamış hayatında, annesinin koynundan çıkmış, gelmiş bana. Ben manyağım, ne yapacağız? Diyelim ki. Yani onun için şimdi erkekleri tanımaları güzel ama çok laçka oldu arkadaşlar. Yani buradan ilişki çıkmaz.
Abi şeyi abartmadılar mı sence? Hani namusu iki bacak arasında değildir lafını. Bence bizim dönemimiz bence biraz abarttı gibi geliyor bana.
Safa, senin konulara tespitin beni çok acayip mutlu ediyor biliyor musun?
<laughs>
Yani çünkü çok aslında kafa dengiyiz sevgili. Çünkü bir bölüme geliyorsun meme diyorsun, bir bölüme
Demin yine tavuk yiyemiyoruz dedi.
tavuk diyemiyoruz dedi. Bu horozun domalmasından bahsediyor falan. Yani şimdi de geldi bacak arası falan. Safa, seninle biz OnlyFans'a bir program yapalım mı?
Olur mu?
Yani arkadaşlar Safa teşekkür ediyorum. Gerçekten tespitlerine bayılıyorum. Seninle farklı bir proje yapacağız. Eğlenceli bir proje olacak, onu biliyorum. Şimdi arkadaşlar beni yadırgayabilirsiniz bu söylediğimden dolayı.
Çok fazla mesela kadın diyor ki ben aldatıldım. İşte erkekler aldatır. Erkekler şöyledir, erkekler böyledir. Bir böyle bir genel bir erkeklerin adı çıkmış. Çünkü erkekler yakalanıyor. Kadınlar aldatmıyor mu?
Aldım.
Kadınlar aldatmıyor. Bak bu erkekler hangi kadınlarla aldatıyor? Bir 500 tane kadın var, hepimiz onunla mı aldatıyoruz bunları? Bir yerde bir 500, bu konuda görevli bir kadın var. Bütün erkekler dönüp dolaşıp onlarla. Hayır abi, kadınlar da aldatıyor. Hele günümüzde. Çünkü arkadaşlar yadırgayacaksınız bu söylediğimi ama evlilik insan doğasına ters bir şey. Evlilik çok da akıl kârı bir iş değil. Hele ki bir erkek için. Yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, bakın. Büyük bir sorumluluktur evlilik. Yani evlendikten sonra artık o kadını aldatmayacaksın. Evlendikten sonra artık para kazanacaksın, o aileye, yuvaya bakacaksın, baba olacaksın. Çünkü babalar sözünü tutar. Baba olmak çok zor bir iştir. Bunu yiyorsa evleneceksin. Şimdi yemiyor. Çünkü neden? Seçenek çok. Dışarıya bir çıkıyor bir sürü fıkır fıkır kızlar. O tarafa gidiyor başka kadınlar. Evde karısıyla iki dakika kavga ettiyse, kadın buna ters bir şey söylediyse dışarıda ay ne tatlısın al şu bir bardak çayı iç diyen kadına hemen gitmeler. Erkek çünkü hayır diyebilen bir yaratık değil bu konuda. Kırmaz yani hiçbir kadın. Anlatabildim mi? Hayır demez. Kadın ise yakalanmayabiliyor. Daha entrikacı, daha zekiler bizden. Bak bunu kabul edin. <laughs> Kadınlar erkeklerden çok daha zekidir. Çünkü onlar anne. Onlar doğuruyor. Bir de yıllarca öğretileri bu yönde. Yani kadının sen yakalanması neredeyse %1 ihtimal. Yakaladığın anda bile bak erkek inkar eder değil mi? Ama erkeğin inkarı bile salakça.
Evet.
Çok safça inkar eder. Yok ya yapmadım bir şey. <laughs> Hani tamam beraber şu an çıplak ama ya yapmadık bir şey. Yani diye bu kadar salaktır erkek. Ama kadın öyle değil. Kadın sen ne biliyorsun ya? Ben işte lazer epilasyon yapıyorduk der. Allah Allah der. Olabilir filan. Yani anlıyor musun? Bir de hani kadına söylediğin şey direkt onun namusuna gidiyor ya. Hani namusa laf etmek de kötü bir şey. Yani orospuya bile orospu dememek gerekir. Öyledir. Yani kadın daha kırılgan dememek gerekir. Toplumsal bakış falan filan. Oysa ki saman altından ne su yürütenler var. Bu sebeple arkadaşlar ilişkiler ayvayı yer. Gider. Böyle babalarımızın dönemindeki ilişki hiçbir şekilde kalmaz. Onların zaten seçeneği yoktu zavallıların. Ayrıca o zaman aldatmanın direkt cezası ölümdü. Değil mi? Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi Burada yine yadırgayacağınız bir şey söyleyeceğim size. Esas problem ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kadın ve erkek akran olamaz.
Bence de, ben buna katılıyorum.
Kadın ve erkek akran değildir. 20 yaşında bir kızla 20 yaşında bir erkeğin arasında uçurum kadar fark vardır. Kadınlar çok daha erken olgunlaşır, çok daha erken öğrenir. Yani mesela erkekler şey zannedersin, kız gelir o hiçbir şey bilmiyor, ben öğreteceğim. Bak, bak senden daha iyi bilmiyorsa itim ben. Ama sen bilmiyormuş numarasını çok güzel yapar. Ay ilk defa görüyorum. Nerede ilk defa görüyorsun? Ama hele günümüzde. Ama şimdi şöyle bir şey var. Hani burada benim kastetmek istediğim şu. Erkeğin zaten olgunlaşması bir 35'leri buluyor. Ekonomik durumunun iyi hale gelmesi 40'ları buluyor. Arkadaşlar, erkeğin gücü parası olmadığı takdirde kadın da anlayışsızsa gerçekten o evlilik de yürümez, o ilişki de yürümez, hiçbir şey de yürümez. Çünkü kadınlar masraflı. Bizim gibi değiller. Safa. İşte Aybala seni tenzih ediyorum abicim. Ama yani kadınlar masraflı. Çok masrafları var. Bir de para harcama dürtüleri var onların. Yani hani 6 duyuya onlara bir tane daha ekle. 6'da bir 7 onlarda. Para harcama duyusu. <laughs> Tamam mı? Yok, harcamak zorunda. Yani bir şey almak zorunda. Çıktım, ben bunu almalıyım. Bu parayı da biz kadınlarımıza para kazanma şansı vermiyoruz ki. Veriyor musun abi kadınlara para kazanma şansı? Hala Hollywood'da bile erkek aktör kadın aktörden daha fazla para alıyor.
Evet.
Yani günümüzde de Türkiye'de de erkeklerin maaşları kadınlara göre bir tık daha. Tamam, onların da özlük hakları var işte, doğum izinleri var, o var bu var falan filan ama yok yani sen kadına öyle doya doya senin gibi para kazanma şansı vermiyorsun. Öyle ticaretin içine giremiyorlar, bilmem ne yapamıyorlar. Dolayısıyla bir para için tek kaynakları erkek. Bak Aybala esnemeye başladı. Yani <laughs> sıkıldı konudan.
<laughs>
Abi yeter.
Hayır.
Dur dedi, işimizi bozacağım. Kadınla erkek akran olamasa gelirken şunu demek istiyorum. Kadınla erkek asla akran olamaz. Şimdi kadınlar mesela haklılar tabii ki, akranlarını istiyorlar. 25 yaşında bir kadın en fazla 30 yaşında bir erkeği ister. Değil mi? Yani 3-5 yaş fark olsun. Olmuyor işte öyle. Ondan sonra 40 yaşına gelince çok üzgünüm. Bütün kadınlardan özür diliyorum ama biyolojik ömürleri, yani doğurganlık dönemleri kısa.
Oysa erkek 50 yaşından sonra da baba olabilir. Zorlarsa, kendine iyi bakarsa 65 yaşında da baba olabilir. Falan filan. Dolayısıyla bir yaştan sonra aldatıldıklarında bak diyor kocam genç kadına gitti falan. Çok duyuyoruz değil mi bunu? Hele şimdi böyle sugar daddy avcısı kızlar varken o kocaların da pek bir şansı yok yani. Yakalanırlar birine. Dolayısıyla ondan sonra kadının suçu ne? Ben aldatıldım. Öyle olacaktı tabii. Ha ben demiyorum ki illa kendinizden 20 yaş büyük, 25 yaş büyük adamla evlenin. Hayır, onu demiyorum ama biraz daha böyle bir o erkeğin olgunlaşmasını beklemek lazım. Kızlar hemen evliliğe, bir an evvel evlilik. Yani şu yüzük şu parmaktan şu parmağa bir an evvel geçsin stresinde oldukları için ondan sonra sonu hüsran bir sürü ilişki oluyor. Sonu şöyle kapatacak olursak konuyu. Bir erkek bir kadını biyolojik olarak anca mutlu edebilecekken onlarca kadının peşinde koşan bir yaratık. Bir kadınsa <laughs> onlarca erkeği aynı anda mutlu edebilecek biyolojik güce sahipken bir erkeğin peşinde. Kadının duygusallığıyla erkeğin hayvansallığını <laughs> çok iyi pekiştirmediği takdirde günümüzde ilişkiler hiçbir yere varmaz. Ben diyorum ki arkadaşlar güven, güven, güven. Güvenin olmadığı bir yerde ilişki olmaz. Onun için konunun başında artık ilişki olmaz dedim. Çünkü güven diye bir şey yok. Herkes birbirine yalan söylüyor. Bakın arkadaşlar, aldatmak illa iki kişinin yatağa girip hunharca, sevişmesi falan <laughs> değildir. Tamam mı? Aldatmak benim gözümde bir kadının veya bir erkeğin başka birine şansı varmış gibi hissettirmesi benim için aldatmaktır. Bu yeniden sağlanamayacağına göre ilişkiler bitmiştir. İlişkilerin ruhuna El Fatiha. Hadi görüşürüz.